Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlerle bir kalem incelemesiyle beraberim. Bugün inceleyeceğimiz kalem Pilot'un paralel pen kalemi, kaligrafi yazı stiline. Merak edenler için, merak edenler için birebir bir kalemdir. Kaligrafik yazı. Benim pek kaligrafik yazıyla falan işim yok arkadaşlar. Şöyle sizlere şöyle şöyle göstereyim. Bakın nasıl tutarsanız nasıl yazı yazdığını gösteriyor size. bir nokta beş milimetre ile altı milimetre arasında bir uç kalınlığı var. Ben üç nokta sekiz milimetreyi tercih ettim. Burada kalemi nasıl kullanacağınızı, kartuşunu nasıl takacağınızı ve işinizi bitirdikten sonra gövde kısmını nasıl temizleyeceğinizi tek tek açıklamışlar. Bakın burada da gördüğünüz gibi hangi açılarla yazı yazarsanız hangi harfleri nasıl yazacağınızı gösteriyorlar. Mesela kırk beş derecelik açıyla yazı yazarsanız harfleri gördüğünüz gibi tek tek numaralamışlar. Nasıl yönde hareket ederseniz harfleri nasıl yazabilirsiniz diye. Bu da otuz derecelik, kırk derecelik gördüğünüz gibi. Burada da bazı kişilerin yazmış olduğu örnekleri göstermişler. Tabii ki de ben kesinlikle bu şekilde güzel bir şekilde yazı yazacağımı zannetmiyorum. Sadece deneyeceğim. Evet, şimdi içinden çıkan güzel açıklama kağıdını inceledikten sonra ürünümüze geçebiliriz. Ürünü şöyle bir açacağım ama şu an open zaten. Okuma yazma. Biraz daha kaçtım. Kusura bakmayın. Ürün kaç parçadan oluşuyor sizlere göstereyim. Evet, bu ürünümüzün kutusu. Bu temizleme pompası. Şu film şeklindeki arkadaş ne işe yarıyormuş? Allah şunun ne işe yaradığını şu anda bilmiyorum arkadaşlar. İçine kattıklarına göre mutlaka bir işe yarıyordur ama. Nip temizleme aleti olabilir belki. Yani, aa doğru, nip clear yazıyordu değil mi üstünde? Bakayım. Evet, nip clear diyor. Büyük ihtimalle bu nip yani uç kısmını temizlemek için kullanılan bir şey. Yani şuradan mı şöyle yaparak temizliyoruz artık, böyle yaparak mı temizliyoruz? Onun tam bir fikrim yok. Böyle bunu böyle koyuyorum ve kutusunu kapatıyorum. Ve sizinle yazmaya başlayalım şimdi. Şöyle defterimizi şöyle yapalım. Öncelikle bunu şöyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Böyle göstereyim iyice. İçini şekli bu şekilde. Dolma kalemlerde normalde şuradan takarsınız ve açarsınız ama burada buradan takacağız. Çünkü belli oluyor gayet takılacak yeri. Evet. Evet, şimdi şunu tutuyoruz ve bastırdığımızda direkt aktif oluyor. Evet, şimdi bakalım ucundan çıkmaya başladı.
Evet, gördüğünüz gibi böyle. Bakın şöyle yazarsanız ince yazıyor. Böyle tutarsanız kalın yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi yazış bu şekilde. Ürün yazımı bu şekilde. Şöyle bakalım, arkada gayet geçmiyor. Şimdi yine Arapça bir şeyler yazalım. Besmele-i Şerif yazayım. Şöyle çizeyim. Evet. Allah lafzını yazalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel yazılar yazabiliyoruz. Besmele-i Şerif yazalım. Evet. Bence gayet güzel, çok güzel yazılıyor. Yazabileceğimiz, özellikle Arapça hat sanatında kullanabileceğimiz çok güzel bir kalem arkadaşlar. Mesela şuraya da Muhammed yazalım. Gördüğünüz gibi. Bunu zaten tamamen böyle kendim kaligrafi değil de hat için, hat yazısı yazmak için almış olduğum ürün.
Şimdi şuraya geçelim. Evet. Böyle güzel hat sanatıyla ilgili güzel yazılar yazabileceğimiz güzel bir ürün olmuş. Ben beğendim. Evet arkadaşlar, ürünümüzün incelemesi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.